İster girişiminiz olsun, ister şirketiniz, ister de projeniz. O sürecin kendisini yönetmek, o işi yapmaktan çok daha zor ve belki de daha önemli. Hani arada sohbetini yapıyoruz, e, ne yersen o olursun diye. Gerçekten böyle düşünüyorum. Nasıl yönetiliyorsan ya da sen nasıl yönetiyorsan senin yaptığın iş de tamamen ona dönüşüyor. Şirketinde, yaptığın projende ya da üzerinde çalıştığın organizasyonda hangi tür problemleri yaşıyorsan o problemlerin hemen hepsinin kaynağı yönetim biçimine gidiyor, dayanıyor. İnsan kaynaklarının nasıl pozisyonlanacağı, iş ilişkilerinin doğru dağıtılıp dağıtılmadığı, zamanlama sorunu yaşayıp yaşamadığın, teslimat sorunu yaşayıp yaşamadığın, üretimle alakalı problemler dikkatli bir şekilde kontrol ettiğinde arka tarafta göreceksin ki hepsinin kaynağı aslında yönetme biçimimizle alakalı. Özellikle küçük ölçek ve orta ölçekli şirketlerde yönetimi pozisyonlamak, konumlamak oldukça zor. Bu işi çok kolaylaştırabilmeniz için size düzgün, kullanılabilir bir şema vermeye çalışacağım. Bu şema az sonra da fark edeceğiniz gibi sembolik olarak yerleştirilmiş bir şema. Bu şema üzerinden kendi şirketinizi ya da üzerinde çalıştığınız projenin yönetim tabelasını, yönetim zihnini ya da mantığını kafanızda sağlıklı bir şekilde yerleştireceğinizi düşünüyorum. Oradaki gördüğümüz çeşitli statüsel atamalar bazen tek bir kişinin üzerinde de birikebilir. Tek bir kişi hem yönetim kurulu hem C E O hem operasyon müdürü gibi de çalışabilir. Fakat bu zihinler birbirinden farklı yöntemler barındırır. Birazcık bunu da altını çize çize aktarmaya çalışacağım. Hadi şemamıza başlayalım. Birinci sırada ister istemez doğası gereği bir yönetim kurulu var. Küçücük bir manav dükkanı da açsanız, minicik bir girişiminiz de olsa, bir arkadaşınızla ortak bir şekilde de başlasanız aslında bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak kullandığınız bir yönetim kurulunuz vardır. Bu bazen halanız, dayınız, bazen size destek olan babanız, bazen de eşiniz, dostunuz, ayda bir, üç ayda bir, altı ayda bir görüştüğünüz insanlardan oluşabilir. O yüzden yönetim kurulu illa büyük şirketlerin, holdinglerin gibi düşünmeyin. Küçük şirketlerin de aslında ruhunda olan bir şeydir. Yönetim kurulu uygulamadaki kararları vermeyen bir yapıdır. Yönetim kurulu ne yapacağınızı belirler. Büyük şirketlerdeyseniz yönetim kurulunuzu yatırımcılarınız oluşturur. Yani o işe para yatıran insanlar oluşturur. Küçük şirketlerdeyseniz danıştığınız insanlar, fikrinizi, zihninizi paylaştığınız insanlar oluşturur. Yönetim kurulunuz ortalama üç ayda bir, altı ayda bir zihnen danışmanız gereken, gitmeniz gereken yerdir. Uygulama kararları vermez ama az önce söylediğim gibi ne yapacağınızı, hangi sektörde hareket edeceğinizi ve ilke kararlarınızı belirlemenizi sağlar. Yönetim kurulu bir yönetim şemasının, yönetim zihninin en üstünde yer alır, kanaatimizi verir, ilkelerimizi oluşturur.
Ama uygulamada yönetimdeki giderkenki taktiksel süreçte söyleyeceğimiz şeylere karışmaz. Bu yönetim kurulunun altında ikinci sırada karar verici gelir. Yani bu Türk dizilerinde bol bol duyduğunuz C E O. Bu şef organizatör, ofisin yönetimsel sürecinin şefi, başındaki adam, karar verici aslında üç temel şey yapar. Birincisi stratejiyi belirler. Tamam, ne yapılacağını yönetim kurulunda öğrendik ama bu nasıl yapılacak sorusunun cevabı C E O'nun elindedir, karar vericinin elindedir. Bu stratejiyi şimdiki dönemde çoğunlukla bir yıl ile üç yıl arasında kalacak dönemler içerisinde kurar, oturtur. Bu stratejiyi kurduktan sonrasındaki sürecin tümünü belli zaman dilimlerine bölerek yürütme işlemini yine C E O yapar ve C E O'nun üçüncü görevi hesap verir. Yani oluşturduğu, ölçülebilir hale getirdiği, yaptığı planlamayı düzgün bir şekilde haftalık, aylık, çeyreklerde, altı aylık ve yıllık döngülerle beraber yönetim kuruluna hesap verir. Zihninizde şöyle düşünebilirsiniz. Danıştığınız arkadaşlarınız yönetim kurulundaydı. Siz şirketi yönetiyorsunuz, yani karar vericisiniz. Kendiniz de olsanız bir stratejik planınız olacak. O stratejik planınızı haftalık, aylık, çeyrek, altı aylık, yıllık planlarla denetlenir hale getireceksiniz. Ve bu denetlediğiniz süreçlerin bazı bölümlerini yönetim kuruluna sunacaksınız ya da aktaracaksınız. Kararların tümünü, tüm kriz kararlarını, tüm fırsat kararlarını C E O verir. Konsepti, yani ruhu üfleme işini C E O yapar. Bunun hesabını da yine C E O verir. Yani işiniz başarılıysa karar vericinin becerisidir, başarısızsa karar vericinin beceriksizliğidir. Biz C E O'nun sağlıklı ve düzgün çalışabilmesi için altında üç tane daha yönetici yapısına ihtiyacı var. Bunlardan birincisinin adı C F O diye geçiyor, finansçı. Finans yönetimini yapan kişi. Masada sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi, ya bu muhasebeci ile finans arasındaki fark nedir hikayesi. Muhasebeci cebindeki parayla ilgilenir, finansçı gelecekteki parayla ilgilenir. İyi bir finansçı bana altı ay sonra cebimde ne kadar para olacak söyler. Hangi koşullar, hangi ritimde hareket ettiğinde hangi sonuca varırı hesaplayabilir durumda olur, öngörü oluşturabilir durumda olur. İyi bir finansçının söylediği öngörüye göre yatırım planı yaparız. İyi bir finansçı bize der ki bu yıl bu ölçekte, bu standartlarda böyle devam ederseniz bu para ritmi bizi bu sabit ciroda hareket ettirebilecek duruma getirir.
Bu gelmiş hareketin kendisi, ekonomik anlamda vardığımız sonuç bizi Aa, o zaman bu sene şu kadar pazarlamaya, şu kadar iletişime, şu kadar yatırım ve büyümeye, şu kadar eğitime bütçe ayırabiliriz hesabını yapmaya yönlendirebilir. O yüzden finansçı ana koşullardan bir tanesidir. Finans yönetimi de ana karar mekanizmalarından bir tanesidir. İkinci ve kritik yönetici konumundaki kişi genel müdür. Genel müdür hikayesi iki binler öncesinde çok kritik bir öneme sahipti. Genel müdür ne iş yapar diye sorarsanız belki tam karşılığı şöyle olabilir. Genel müdür hazırlanmış sistemi işletmekle yükümlü olan adamdır. Yani sistem hazır, işler durumda, yürüyebilir durumda ama bunu yürütmek için devamlı bakıma ve işte belli yönlendirmelere ve belli bir düzen ve ritme ihtiyacı var. İyi bir genel müdür bunu ritmik ve düzenli bir şekilde yürütür ve devamlılığını sağlar. Bu niye iki binlere kadar çok önemliydi? Çünkü o zaman bir sistem sıfırdan kurulduğunda o sistemi on yıl, yirmi yıl hatta otuz yıl boyunca yürütmekle yükümlüydük. Ve bunu uzun soluklu yürütülebilen, yürütebilen, bunun altından uzun süreler boyunca kalkabilen adam çok önemli bir adamdı genel müdür. Ama şimdi artık onun ömrü neredeyse iki ila üç yıla düştü. iki üç yılda bir yeni operasyonlar, gelişmeler ve değişimler ve teknolojik etkilerden kaynaklı devamlı şirketin kendisinde yapısal değişiklikler yapmak zorundayız. O yüzden bu bizi üçüncü yönetici kadromuza, yani operasyon müdürüne getirdi. Operasyon müdürü planladığımız, yeni projelendirdiğimiz işin kendisini bazen birkaç ay, bazen birkaç yıl boyunca opere eden, kuran, yapılandıran kişinin adıdır. Şirketlerde artık mecburi bir alan ve gerçekten gittikçe daha çok genişleyen alanlardan bir tanesi yönetici olarak. Her yeni proje, işte eğitim departmanını açalım diye konuştuğumuzda ya da bu sene yeni bir ürün mü planlasak ya da işte pazarda şu kanalda daha yürüyelim mi desek ya da şu girişim projesini yatırımcılarla şöyle bir dilde konuşalım mı dediğimiz her alan aslında kendine küçük bir departman oluşturuyor ve bu departman bu bir operasyon gerektiriyor ve o operasyonda bir operasyon müdürüne, bir operasyon yönetimine ihtiyaç duyuyor. Daha sonra bunun üzerinde sıklıkla duracağım. Bizde proje üreten, girişimci olan insanların en problem çektiği yönetim alanlarından bir tanesidir burası. Neden diye soracaksınız. Çünkü bu alanda hep şey diye düşünürüz. Bunun bir maliyeti olmadığını, yeni bir fikrimiz var, dur onu da yönetiriz. Halbuki onun yönetimsel bir maliyeti var. Zaman maliyeti var, fırsatlar ve kriz yönetim maliyeti var, uygulamaları takip etme maliyeti var, stratejik plan kurma maliyeti var. O da aynı kendisinde bu şirketin genel yapısında ya da tüm girişimlerin genel yapısındaki ihtiyaç duyulan yönetim kadrosu gibi bir operasyon da kendi içinde mikro seviyede aynı tür bir yönetim kadrosuna ihtiyaç duyar. O yüzden bunu ancak bir operasyon müdürü pozisyonlayarak çözülebilen konulardan bir tanesi.
Eğer siz yukarıda C E O olan yönetici olarak bir operasyonu da yönetmeyi planlıyorsanız zamanınızdan ve konsantrasyonunuzdan önemli bir bölümü alacağını bilmeniz gerekir. Eğer bunu bilmezseniz bir sürü projesi olan, bunu yapmaya becerisi ve gücü olan ama bir türlü bunu yapamayan kişiye dönüşürsünüz. Burası o yüzden çok önemli ve itinayla geliştirmesi gereken bölümlerden bir tanesi. Evet, yönetim kurulumuz, karar vericimiz, onun altında operasyon müdürümüz, onun yanında genel müdürümüz ve finans müdürümüz. Bu kabaca hemen her tür organizasyonel yapının yönetimi için gerekli olan bir şema. Bu şemanın sağlıklı işleyebilmesi için aynı zamanda üç tane de departmana ihtiyacımız var. Birinci departmanımız muhasebe, kaçınılmaz departmanlardan bir tanesi. Muhasebe finansla birleşerek çalışırsa harika bir makineye dönüşüyor. Ama muhasebe ana işlevi açısından sizin aslında gizli ortağınız olan devletle ilişkilerinizi düzenleyen bir yapıdır. Aynı zamanda cebinizdeki nakit paranın akışını bilmenizi sağlar. Ne kadarlık para döndürdüğünüzü sağlar. Bu da iki bin öncesinde çok daha önemli bir departmanken finans diye kendi içinde ayrışarak yavaş yavaş yapısında değişiklikler yaşıyor. İkinci kritik departman insan kaynakları. Muhtemelen bu saydığım işte operasyon müdürü, genel müdür ve finans müdürü diye saydığımın yanına bir dördüncü başlık olarak da insan kaynakları müdürü de yönetim olarak gelecekmiş gibi görünüyor. Çünkü yetenek yönetimi artık çok belirgin ve önemli hale gelen başlıklardan bir tanesi. Sağlıklı yetenekleri bulabilmek, belli operasyonlar boyunca o yeteneklerle birlikte düzgün ve devamlılığa dayalı, sürdürülebilirliğe dayalı bir ilişki kurabilmek başlı başınca bir iş tipi. Orası yönetimsel olarak bakılması gereken bir altyapıya sahip. Son departman artık mecburileşen departmanlardan bir tanesi. Markaların kendi yayıncı karakterlerini geliştirmek zorunda kalmasından kaynaklı oluşan bir departman. O da iletişim departmanı. Yani bir ülke olarak bakanlığını dahi kurmak zorunda kaldığımız bir departman. İletişim de bir şirketin, kurumun, girişimin ya da projenin kendisinin kendi kamuoyuyla, gerek tüketicisi, gerek üreticisi, gerek paydaşları nezdinde kendi kamuoyuyla girdiği ilişkinin kendisini yürütmeyi barındıran bir departman ve işleyiş. Bu da yavaş yavaş yönetim kadrolarının içerisine doğru hareket edecekmiş gibi görünüyor. Buradaki söylediğim şey, videonun başında birazcık tekrar ettim ama tekrar söylemem gerektiğini düşünüyorum. Küçücük bir şirkette de aynıdır. Siz aynı zamanda operasyon müdürü, aynı zamanda C E O, aynı zamanda genel müdür, aynı zamanda finans müdürü, aynı zamanda da yönetim kurulu olmak zorunda kalabilirsiniz. Sadece kararlarının ve mantığının birbirinden farklı olduğunu, altı ayda bir yönetim kurulundaki gibi düşünmek ve kendinizi denetlemek mesela, İşte karar verici ve C E O olarak düzgün bir stratejik planınızın olup olmadığını, bu planı ritmik ve sistematik uygulayıp uygulamadığınızı, hesap verebilir, hesap verecek kimseniz olmasa bile hesap verebilir bir sistemde çalışıp çalışmadığınızı kontrol etmeniz. Onun altında aynı şekilde gelecekteki paranızı hesaplayacak bir zihne sahip misiniz, değil misiniz? İşleyen sistemlerin devamlılığını kontrol edecek bir kontrol mekanizmanız var mı? Yeni operasyonlar ve projeler için gerekli vakti, konsantrasyonu ve emeği harcıyor musunuz, harcamıyor musunuz? Bunların hepsini görerek elden geçirebilirsiniz. Zor olduğunu biliyorum ama yine de kendi ürettiğiniz işinize bu yönetimsel bazda alıcı gözle bir kez bakmak hayatınızı çok kolaylaştıracak. Kimin hangi aşamada nasıl kararlar verdiği ya da nasıl kararlar vermesi gerektiği konusunda çok önünüzü açacak diye düşünüyorum.